Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, şık duran iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. 3,5 numara şiş kullanacağım. Elinize uygun ipinizi ve şişinizi hazırladıysanız yapılışına geçelim. Modelimize şöyle bir ters bir düz lastik yaparak başladım. Bu modelin başlangıcı da bir ters bir düz ile başlanıyor. İstediğiniz sayıyı atabilirsiniz. Tek çift fark etmez. Sayımız yok arkadaşlar. Modelimin birinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Şimdi bir ters bir düzle başlayacağız. Ters, düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Farklı lastikte çalışırsanız tekrar gene bir ters bir düz yapmanız gerekecek üst kısmına. Ben modelden bebek hırkası yaptım. Kanalımda var. Detaylı şekilde bakabilirsiniz. Arka yüzündeyim. Ters, düz, ters, düz, ters, düz. Şimdi modelimize şekil vereceğim. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ben sadece bir ters bir düz size gösteriyorum. Tersimi ördüm. Şimdi burada bakın düz ilmeklerimiz var. Düz ilmeklerden buradan değil, bir alttan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü yuvadan girdim. Şöyle ilmeğimi çıkarıp şişime tekrar taktım. Artırmış oldum ama ikisini beraber tek ilmek yaparak ördüm. Tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Üçüncü yuvadan düzden çıkardım ilmeğimi, arkasından taktım ve düz ördüm. Ters ördüm. 1, 2, 3. Arka kısmından taktım. Düz ördüm. Ters ördüm. 1, 2, 3.
Arkasından taktım. Düz ördüm. Ters ördüm. 1, 2, 3. Arka kısmından taktım. Düz ördüm. Ters ördüm. 1, 2, 3. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Düzlerden ilmek çıkartacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de örerek sırayı tamamladık. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kere daha modeli kuralım ve model ortaya tamamen çıksın. Şimdi tekrar şuradan ip alalım. Bir ters bir düz öreceğiz. Ters, düz, ters, düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 3 sıra yapacağız ters düz, sonra modele şekil vereceğiz. Bu birinci sıramız. Ön yüzdeyim. İkinci sıramızı yapıyorum. Ters, düz, ters, düz, ters, düz. Şimdi ön yüze geldik. 3 sıra bir ters bir düz tamamladık. Şimdi yuvası belli. Önce tersimi öreyim. Bakın burada yuvamız büyük göz. 1, 2, 3. Bakın buraya İlmeğimi alıyorum. Tersinden taktım, düz ördüm. Yeri belli. Tersimi örüyorum. Hemen bakın alttaki yuva. Saymaya gerek yok. Tersinden takıyorum. Alttaki yuva tersinden takıyorum. Çok çok güzel duran bir model. Özellikle bebek örgülerinizde, yeleklerinizde çok şık duruyor bu model. Ben yakadan başlamalı sarı renkli bebek hırkası ördüm. Kol kısmına ve robanın alt kısmına uyguladım bu modeli. Dediğim gibi kanalımdan resimlerden bakabilirsiniz, bulursunuz. Hemen şöyle altından ve iki tane modelimi kurdum ve modelimiz ortaya çıktı. Tersinden bir ters bir düz, bir ters bir düz 3 sefer yapıp tekrar bu şekli vereceğiz. Ben şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok şık duran bir model. Kuş gözü diye de geçiyor internette. Şöyle göstereyim. Altındaki bir ters bir düz lastiği biraz daha geniş yapabilirsiniz. Yakadan başlamalı yeleklerinizde duran şekli. Her modele, her örgüye güzel yakışacak bir modelimiz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.